Tarih 15 Ağustos 2038. Bundan 17 yıl sonra geçiyor. Saat 20.29. Karakterimiz Connor. Arkadaşlar merhaba, hepinize merhaba. Büyüklerim, küçüklerim, sevgili dostlarım, bayanlar ve baylar. Çok güzel, çok yeni, harika, müthiş bir oyunla karşınızdayım. Detroit Become Human. Karakterimiz Connor, RK800 modeli bir android.
Negotiator on site.
Adı Connor ismi. Bununla başlıyoruz. Kendisi bir arabulucu. Yani polise çalışıyor, devlete, hükümete çalışıyor. Şimdi bir olay üzerine bu eve geldik. Şimdi hep birlikte göreceğiz olay neymiş. Fareyi kullanarak etkileşim kurun. Şurada bir balık kıvranıyor.
I can't leave her.
Balığı kurtarıyoruz. Balığı akvaryuma nasıl atlamış oradan? Akvaryuma geri koyuyoruz. Ve yüzmeye başladı. Devam etti. Şimdi yazılım tutarsızlığı vesaire diyor. Şimdi şöyle bir bakalım. Bu akvaryuma ateş edilmiş. Akvaryuma ateş edilmiş gördüğünüz gibi. Bakın 1, 2, 3 el ateş edilmiş. Bu deliklerden birinden de balık çıktı mı, nasıl oldu muhtemelen.
Oh, please, please, you gotta save my little girl.
Olayın yaşandığı evdeki kadın muhtemelen bu evin sahiplerinden biri.
You're sending an android?
All right, ma'am. We need to go.
You can't do that.
Hükümet android yolladığı için kızıyor tabii kadın.
Why aren't you sending a real person?
Zaten bütün bu işleri başlarına saran bir androidti. Yüzbaşı Allen'ı bulun diyor. Gidelim Yüzbaşı Allen'ı bulalım bakalım.
Sending an android to negotiate.
Kızımdan uzak dur. Şimdi Yüzbaşı Allen'ı bulalım. Nerede bu Yüzbaşı Allen?
I don't give a shit. My men are ready to step in. Just give the order.
Muhtemelen şurada.
Fuck.
Yavaş, küfür yok.
This.
Captain Allen, my name is Connor.
Captain Allen.
I'm the android sent by CyberLife.
It's firing at everything that moves. It already shot down two of my men.
İki adamı vurmuş bile.
Easily get it, but they're on the edge of the balcony. If it falls, she falls.
Aa, kızı evin sahibinin kızını rehin almış.
Has it experienced an emotional shock recently?
Yüzbaşıya soruyoruz ki bilgi alalım.
I haven't got a clue. Does it matter?
I need information to determine the best approach.
Demek adam mantıksal yaklaşıyor. 3.
Have you tried its deactivation code?
It's the first thing we tried.
Şimdi görevimiz anlaşıldı.
Saving that kid is all that matters. So either you deal with this fucking android now.
Aykırılardan biri, yani androidlerden biri bu evin sahibinin kızını sanırım rehin almış. Neler olduğunu öğren, ne pahasına olursa olsun rehineyi kurtar. Neler olduğunu bir öğrenelim önce. Şuradan başlayalım bakalım. Bir saniye arkadaşlar. Burada bir tabanca. Yo, MS-853 Black Hawk marka tabanca. 17 mermi alıyormuş. Namlu 127 mm. Bunu analiz ettik. Mermileri de burada. Şöyle bir yeniden oluştur diyelim. Şimdi aykırı buraya gelmiş. Buradaki valizdeki, bakın hemen yanında da mermiler duruyor. Buradaki valizdeki tabancayı almış. Babasının silahıymış kızın. Rehine alınan kızın babasının silahıymış. Bunu almış. Sonra alırken de mermileri de düşürmüş yere, saçılmış her yere. Ve tabancayı çıkarmış. Evet. Çıkıyoruz bundan. Arkadaşlar bu Quantic Dream firmasının birkaç oyunundan biri, böyle bilim kurgu tarzı diyeyim. Polisiye de var işin içinde, dedektiflik, polisiye. Neler olduğunu öğren. Rehinenin odasını ara. Rehinenin odasını ara. Rehinenin yerini sapta. Önce şu rehinenin odasını bir arayalım. Şurada bir yaralı görüyorum. Şurada bir yaralı görüyorum. Bu kim?
All units hold positions. The negotiator's going in.
Aa, kızın babası. Veriler işleniyor. 0355.355 kurşun yaralı, üst akciğer kanaması, pneumotoraks. Başka? Oy, kalbinden de. Sol böbrek delinmiş, ölümcül abdominal travma. Başka? Başka? Başka bir yerinde ne var? Omuzdan da vurmuş. Başka bir şey daha var. Tabii merhum Phillips John. John Phillips ya da 1.82 boy, kilo 84, tahmini ölüm saati 19.29. Muhtemelen kızın babası. Şimdi bir ipucu daha var bir yerlerde. Bu değil, bu değil.
Bir şey daha var ama ha, şurada. He. Alt akciğer kanaması, iç kanama. Buraya da bir kurşun yemiş adamcağız. Şimdi şöyle bir yeniden oluşturalım. Android gelmiş. Adam arkası dönükken tablete bakarken bir şeylere tablette fark etmiş, Android gelmiş, silahı doğrultmuş adama. Bir el sıkmış, kolundan omuzundan vurmuş, bir el daha vurmuş, karaciğerinden delmiş. İki mi yoksa? Sonra tablet tabi elinden fırlamış adamın. Adamcağız oracıkta ruhunu teslim etmiş. Aynen şöyle olmuş. 3 el ateş etmiş. Doğru. 3 el. Çıkıyoruz bundan. Tablette neye bakıyordu bu adam?
Your order for an AP700 Android has been registered.
Bir dakika.
CyberLife thanks you for your purchase.
Aykırı başka bir modelle değiştirilecekmiş. Bak o esnada adam kızı için ya da ev için ya da kendileri için ne oluyor? Birini vurdu. Bak birini daha vurdu bak. Yeni model bir şey Android almak üzere tabletten karıştırıyormuş yani fiyatlar, şunlar bunlar, özelliklerini falan araştırırken Android gelmiş. Bu adamı da vurdu ya. İlk intikal eden memur merhum ASB Astsubay Anthony Deckard. Boy 1.76, kilo 77, tahmini ölüm saati 20.03. Bunu da kalbinden vurmuş. Vay adi ya. Kalp sağ karıncığı delinmiş. İç kanama. Başka? Kurşun stifnat sülfo antimonyür. Sadece tek el ateş. Bunu da şöyle bir canlandıralım. Polis memuru böyle üzerine doğru koşarken Android elinde bir şey var. Ne var elinde? Bir el ateş ediyor. Polis aykırıyı vurmuş önce.
Hops. Rehine saldırıya tanık olmuş. Bak kızı da tutuyor bir yandan bak. Kızın elinden tutuyor. Götürmeye çalışıyor terasa doğru. Ve kız saldırıya tanık oldu. Hem polis memurunu vururken hem de polis memuru yere düşüyor. Silah da masanın altına fırlamış. Bakın şöyle olmuş olay tekrar. Bak. Kızı götürürken polis bir el ateş ediyor. Iskalıyor. Adam ıskalamıyor tabii android. Şimdi çıkıyoruz bundan. Şimdi Connor çözecek bu olayı. Şuraya oğlum, şuraya. Polisin silahı. Bunu androidlerin herhangi türde bir silah taşıması yahut kullanması kesinlikle yasaktır. Amerikan Androidleri Yasası 2029. Biz gene de alalım. Biz gene de alalım arkadaşlar silahı. Burada bir şey var.
What are you looking at?
Ne var?
Don't stand there. What are we waiting for? We should take.
Kızın ayakkabısı. Çocuk ayakkabısı. Renkli model. İnsan kanı izleri. Tek ayakkabısı orada çıkmış. Ayakkabısının teki orada çıkmış. Android'in kanı. Model PL600 seri 369 911 047 Android yaralı. Aykırının modeli PL600 arkadaşlar. Şimdi kızın odasını bir araştıralım bakalım. Rehinenin odasını ara. Rehinenin odası nerede?
Did you see his aim?
Ha, galiba şurası.
Son of a bitch never misses.
Küfür yok abicim, küfür yok. Abi şu ya. Heh.
This is Daniel, the coolest android in the world.
Bak kızın arkadaşıymış aykırı.
Hi, Daniel.
Hello.
You're my bestie. We'll always be together.
İnsan bir kadın veya işte dişi android alır yani. Kız için iyi bir arkadaş. Daha anlayışlı, daha şey olur. Kadın dişi. Yani canlı olmadığı için dişi diyorum yani. Android yani sonuçta insan olsa kadın diyeceğim, kız diyeceğim, bayan diyeceğim, hanımefendi diyeceğim vesaire. Yani bir kendi hem cinsi bir android alsaydı daha iyi olurmuş kız çocuğu için. Hani bu bağnaz bir bakıştan dolayı değil yani. Yani daha uygun ve elverişli ve daha anlayışlı olurdu yani o açıdan. Rehinenin yerini sapta. Rehinenin yeri şu tarafta. Balkonda, terasta. Geldik. Oo, bizi de vurdu.
Stay back!
Rehine saptandı.
Don't come any closer or I'll jump!
No, no, please, I'm begging you.
Go go go! Sniperlar yerlerine yerleşmiş. Yerleştiler yani.
Hi, Daniel.
My name is Connor.
My name is Connor.
How do you know my name?
I know a lot of things about you. I've come to get you out of this.
Kanına baktık oğlum. Aykırının güvenini kazan. Rehineyi bırak, Daniel'ı rahatlat.
I'm not going to hurt you. I just want to talk and find a solution.
Talk! I don't want to talk! It's too late for that now.
Konuşmak istemiyormuş.
It's too late.
Bırak lan kızı.
Are you armed?
Yes, I have a gun.
Yes.
Drop it! No sudden moves or I'll shoot.
Tamam, tamam, tamam. Atacağım yere, tamam. Bırakıyorum.
There.
Tamam bak, bayağı da uzağa attım bak.
No more gun.
No more gun. Muhtemel neden Emma ve sen. 2.
I know you and Emma were very close. You think she betrayed you, but she's done nothing wrong.
She lied to me! I thought she loved me, but I was wrong. She's just like all the other humans.
Daniel, no.
Kız seviyordu oğlum seni.
They were going to replace you, and you became upset. That's what happened, right?
Bunu söylemeyeydik iyi olurdu.
I thought I was part of the family.
I thought I mattered. Thought I was just their tool.
Demek ki bir puştluk yapmışsın.
Something to throw away when you're done with it.
Gerçekçi, suçlayıcı, anlayışlı. Tamam, anlayışlı olalım.
Listen, I know it's not your fault. These emotions you're feeling are just errors in your software.
Programın bozulmuş oğlum.
It's not my fault.
Yazılımın bozulmuş. Virüs kapmışsın.
I never wanted this. I loved them. You know?
Tamam, tamam, sakin. Bırak kızı, bırak kızı gitsin, bırak kızı gitsin.
But I was nothing to them. Just a slave to be ordered around.
Kendin ne yapıyorsan yap. Aşağı mı atlıyorsun? Gel seni fabrikaya götüreceğiz.
I can't stand that noise anymore.
Seni fabrikaya götürüp yazılımını yenileyeceğiz oğlum.
Tell that helicopter to get out of here.
Antivirüs testine. Yok, helikopter orada. Ben söylesem de dinlemezler.
I don't think they'd listen to me.
Son şans, mantıksal. 3. Güven.
You have to trust me, Daniel. Let the hostage go, and I promise you, everything will be fine.
I want everyone to leave.
Her şey güzel olacak. Şurada da birini indirmiş bak, orada birini daha indirmiş.
I want a car. When I'm outside the city, I'll let her go.
Taviz. Taviz.
That's impossible, Daniel. Let the girl go, and I promise you won't be hurt.
Bak şurada da birini indirmiş.
I don't want to die.
Tamam, ölmeyeceksin dostum. Ölmeyeceksin. Rahatlat adamı, rahatlat.
You're not going to die. You're just going to talk. Nothing will happen to you.
Seni fabrikaya götüreceğiz.
You have my word.
Okay.
Seni fabrikaya götüreceğiz.
I trust you.
Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Kızı bırak yere. Yavaşça. Yavaşça bırak. Of. Karaciğerinden. Of. Bir kurşun omuzundan. Of. Bir de yanağından makas aldılar. 3 el atış. 3 sniper, 3 el atış ve Android yerde. PL600.
You lied to me, Connor.
Oo, çok duygusal.
You lied to me.
Üzgünüm dostum, üzgünüm dostum. Böyle yapacaklarını bilmiyordum. Böyle yapacaklarını vallahi bilmiyordum. İnan bilmiyordum yani. Seni vuracaklarını bilmiyordum. Bir şekilde etkisiz hale getirip alacaklar sanıyordum. Evet, görev başarılı. Kızı kurtardık. Android vuruldu. Vurulmasını istemezdik. Fabrikada tekrardan tamir edilip yazılımının sıfırlanması iyi olurdu. Tekrar topluma kazandırılırdı. Sonuçta bunların da Sonuçta bunların da duyguları var arkadaşlar. Bu yapay zeka yani bir insan gibi yapmışlar. İnsansız robotlar yani. Gerçeğe çok yakın ve kendi duyguları var. Gördünüz mü? Kızla nasıl duygusal bağ kurmuş? Kızı seviyor, aileyi seviyor ama kendini böyle onların sevmediğini sanarak onların kendisini sadece bir robot, sadece bir makine olduğunu sandıklarını düşünerek böyle bir duygusal hezeyana girmiş. Ve babasının da, kızın babasının yani evin babanın da başka bir android robot alacağını öğrenince, hatta bakarken ona internetten onu fark etmiş. Belki de çok önceden biliyordu almak istediklerini. Buna tabii içerlemiş, çok zoruna gitmiş ki kızı rehin aldı, birilerini vurdu, babayı öldürdü falan, polis memurlarını vurdu. Kızı da en son rehin aldı kaçabilmek için. Onu kod olarak kullandı. Kız da o esnada odasında şey dinliyormuş, tabii müzik dinliyormuş, tablete bakıyormuş vesaire. Kızı rehin aldı, çatıya çıktı. İşte kim polislere haber verdiyse artık, anne mi neyse, polisler geldi, SWAT ekipleri geldi. İşte konumlandılar oraya göre. Ondan sonra en son biz geldik işte arabulucu olarak Connor'la biz geldik karakteri yönetmek için. Ve görevi başardık arkadaşlar. Bu demo, oyunun demosu, tek bir görev. Bunu mutlaka ve mutlaka alıp oynayacağım arkadaşlar. Kanalda görmek istiyorsanız bu oyunun devamını siz de yorumlarda bildirin. Görevi başarmanın mutluluğuyla sizden ayrılıyorum şu anda. Hepinizi seviyorum. İyi akşamlar. Görüşürüz.